Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Venezuela'da başlıyorum. Venezuela'da bugün seçimler yapıldı ve seçimin sonuçları belli oldu. Türkiye'yi seven, Türkiye'nin yanında her daim yer alan Maduro seçimi kazandı mı, kaybetti mi? yüzde elli iki oy oranıyla küsurat falan Maduro tekrardan Venezuela'nın başkanı seçildi fakat muhalefet kabul etmiyor. Muhalefet diyor ki hayır, seçimi yüzde elli iki ile biz kazandık, Maduro yüzde kırk altı ile kaybetti, kabul etmiyoruz. Sokakta gösteriler düzenleniyor muhalefet tarafından. Bakalım ilerleyen süreçte durum ne olacak ama şimdilik Venezuela Yüksek Seçim Kurulu yaptığı açıklamada Maduro'yu tekrardan Venezuela'nın başkanı ilan etti. Hayırlı olsun Maduro Reis. Yeni antlaşmalar Türkiye-Venezuela yolda. Biz daha daha yenisini bekliyoruz. Hoppa! İHA'lar, SİHA'lar ve Türk üssü Venezuela'ya çok da yakışır. İran-Afganistan arasında büyük bir gelişme. Büyük? Evet büyük, çünkü İran ilk kez Afganistan sınırına duvar örecek. Sınır duvarı. Yaklaşık üç yüz kilometre uzunluğunda sınır duvarı İran tarafından örülmeye başlanıyor, inşa edilmeye başlanıyor. Afganistan'dan kaçak göçek yollarla İran'a gelecek olanlar artık büyük bir engelle karşılaşacaklar. Duvarla karşılaşacaklar. Hani İran Pers kafası sevgili dostlar, bugüne kadar Afganistan'dan, Pakistan'dan, diğer yerlerden gelen kaçakları kendileri özel olarak alıyorlar İran üzerinden ve Türkiye sınırına getirip bırakıyorlar, Türkiye tarafına, Türkiye'ye geçiriyorlar. Şimdi İran kendi ayağına kurşun mu sıkacak? Hani İran'ın bu işten, insan kaçakçılığı işinden çok çok fazla geliri vardı. Binlerce dolar, binlerce euro para alıyordu İranlı kaçakçılar, esasen İran askerleri, İran polisi. Bu sınır duvarı örülür ama örülür mü, örülmez mi belli olacak. Fakat bu sınır duvarı örülse bile İran askerleri, İran polisi o sınır duvarından delikler açaraktan yine oradan kaçakları geçirir, Türkiye sınırına getirirler. Biz kendimiz kendi tedbirlerimizi arttırmalı, sınır güvenliğini çok yüksek seviyeye çıkarmalıyız ve bu eksende bizler de İran-Türkiye sınırına duvarlar örüyoruz, Irak-Türkiye sınırına duvarlar örüyoruz, Türkiye-Suriye sınırına duvarlar örüyoruz. Peki mayınlar kaldırılıyor, mayınlar niçin kaldırılıyor? Hani bu çokça böyle aslında gündeme geliyor ama iddialar şu yönde: o mayınlar kaldırılıyor ki operasyon gerektiği anda operasyonlar, harekatlar daha rahat yapılsın. Suriye'de yaklaşık beş yüz kilometrelik bir alanda operasyonları yaptık. Hemen duvarları kaldırdık. Hoppa, tanklarımız, zırhlarımız bölgeye girerekten oraları cincik gibi ettik. Bunun bir benzeri diğer yerlerde de seri şekilde devam edecektir ama sınır duvarları, teller, onlar örülüyor. Gerektiğinde kaldırılacak. Gerektiğinde tıpalar çakılacağı zaman kaldırılacak. İran-Afganistan sınırına üç yüz kilometrelik duvar, yapay duvar, duvarımsı bir şey.
Kuzey Kore tarihinin en büyük selleri yaşanıyor. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Kuzey Kore lideri, füzelerin efendisi Kim Jong Reis bizzat olay yerinde sel mağdurlarına yardım etme amacıyla orada çalışmalar yapan görevlileri yerinde izliyor, takip ediyor, koordine ediyor. Adama helal olsun diyelim. Helikopterine atlamış geldi. Oraya sandalyesini koymuşlar. Böyle biraz perişan vaziyette olaylara bakıyor. Sel mağdurlarını izliyor, onları dinliyor ve ardından arabasına atladı. Selin içine doğru arabayı sürdü. Dur ya dur. Kim Jong Reis, boğulacaksın. Sen bize lazımsın. Sen daha Johnny'ye iki tane füze sallayacaksın. Dur da dur. Nereye gidiyorsun? Ama hakikaten adam deli meli ama disiplin, kontrol son noktada adam bizzat işinin başında işleri takip ediyor. Türkiye-İspanya arasında birçok antlaşmalar vuku buluyor. Birçok antlaşmalar güzellikle ortaya çıkıyor ve şimdi Türkiye-İspanya arasında yeni bir antlaşma eli kulağında. Hürjet İspanya'ya, İspanya'dan Türkiye'ye A dört yüz M askeri kargo uçakları. Evet, böyle takas süreci planlanıyor ve bu eksende Türkiye'den havalanan Hürjet tam üç bin sekiz yüz kilometre yol kat ederek hoppa İspanya'ya vardı. Arkada haritayı görüyorsunuz. Şimdi İspanya'da yapılacak olan çalışmalar Hürjet gösterilere katılacak. Orada İspanyol yetkililere Hürjet tanıtılacak. Ardından eğer ki antlaşma sağlanırsa İspanya Türkiye'den yirmi dört tane Hürjet alacak. Karşılığında bize altı tane A dört yüz M askeri kargo uçağı verecek. Al gülüm, ver gülüm. Güzel. Hayırlı olsun. İnşallah bu antlaşma gerçekleşir. Türkiye, İspanya, A dört yüz M, Hürjet. Türk ve Ermeni yetkililer ilk kez sınırda bir araya geliyorlar. Sınırda buluşacaklar. Türkiye tarafından ve Ermenistan tarafından sınırların karşılıklı olarak açılması, gerekli olan yol çalışmaları, gerekli olan sınır kapılarının tamiratı, tadilatı, ilgili çalışmalar yerinde bizzat denetleniyor. Bu Türkiye ve Ermenistan arasındaki normalleşme süreçlerinden bir ilk, ilk kez sınırda Türk ve Ermeni yetkililer bir araya geliyor. Bu Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan arasındaki üçlü görüşmenin de devam ettiğinin bir göstergesi. Çünkü biz şunu şart koşuyoruz Ermenistan'a. Ey Ermenistan! Gideceksin önce Azerbaycan'da barış antlaşmasına imzayı atacaksın. Gideceksin önce can kardeş Azerbaycan'ın dediğini yapacaksın. Ondan sonra sana sınır mıdır kapılarını açarız. Bizim için çok da bir sıkıntı değil. Şimdi bakın, Ermenistan-Türkiye sınır kapılarının açılması bize çok bir faydası var mı? Yok. Hatta hiç yok. Ama Ermenistan'a çok faydası olacak. Çünkü Ermenistan, Ermeni halkı büyük sıkıntılar çekiyor. Ermenistan denize ulaşımı yok. Ermenistan bir tarafta Azerbaycan, diğer tarafta Türkiye abluka altında.
Aşağıda var İran, yukarıda var Gürcistan, orada da sıkıntılar. Tek çıkış yolu. Ermenistan'ın nefes alacağı tek çıkış yolu, daha doğrusu iki çıkış yolu. Bir Azerbaycan, diğer taraf Türkiye. Bizlerle anlaşırsa Ermeni halkı da nefes alır. Ticaret, eğitim, sağlık her alanda rahatlarlar. Ne diyoruz? Ey daşnak sürüsü, daşnaklık yapmayın. Akıllı uslu puslu oturun, Türklerle anlaşın, Kafkasya'ya huzur gelsin. Yoksa boy boy daşnak savarlarımız hazır. Zengezur. İtalya Çin arasında yakınlaşma, arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Meloni abla ilk kez Çin'e resmi ziyaret. Çin ve İtalya arasında büyük gerilimler yaşanıyordu. iki bin on dokuz yılında Çin'in Bir Yol Bir Kuşak projesinde İtalya'da bulunuyordu ama İtalya iki bin on dokuz Amerika'nın baskısıyla bu projeden çıkmıştı. Çin buna büyük tepki gösteriyordu ve İtalya ile Çin arasında gerilimler vardı. Şimdi Meloni bu gerilimi azaltma adına ilk kez Çin'e resmi ziyarette bulunuyor. Bakalım Çin İtalya anlaşacak mı? Meloni abla Çin'le anlaşacak mı? Eğer ki anlaşırsa bu Fransa beygirsiz Macron'a büyük bir İtalyan tokadı olacaktır. Fransa diyor ki İtalya Çin'le anlaşmaz. Ama bir de anlaşırsa o Meloni var ya, makaronu çiğ çiğ. <laughs> Hadi afiyet olsun Meloni abla. Onun derisi kayış gibidir. Aman ağzına alma. Neyse, yiyin birbirinizi. Atina'da Trump korkusu Yunan basını attığı manşette eğer ki Amerika'da Trump tekrardan başa gelirse hapı yuttuk, acele etmeliyiz. Amerika'dan alabileceğimiz kadar silahları almalıyız. Özellikle F otuz beşi Amerika'dan almalıyız ki malum Trump'ın Erdoğan'la ilişkisini herkes biliyor. Çok yakınlar, çok samimiler, ne kadar da kavga etseler de, ne kadar da Trump Erdoğan'a karşı hani böyle hakaretvari açıklamalarda bulunsa da kapalı kapılar ardında Trump Erdoğan'ın dediğini yapıyor. Onun için hemen acele edelim. Beyaz Saray'da koltuğa Trump oturmadan Amerika'dan alabildiğimizi alalım diyor Zirtakiler. <laughs> La pişt, Ponçik Yunan ne oldu? Trump Türkiye, Trump Yunanistan, Türkiye Yunanistan. Bakacak. Türk teknolojileriyle devam ediyorum. Müthiş bir buluş yine Aselsan'dan. Denizaltılarının yerini adeta eliyle koymuş gibi bulan Aselsan'ın müthiş icadı Aselboy. Aselboy, evet aynen öyle sevgili dostlar. Yukarıdan uçakla gidip hop uçakla elektronik harp, keşif, gözlem, istihbarat uçağımız Aselboy'u aşağı denizin içine atıyor ve denizin içinde sinyalleri yaymaya başlıyor. Arkada videoyu görüyorsunuz. Zaten video tüm olayları böyle ben konuşmama bile gerek yok, anlatıyor olayı ama ben yine anlatayım, yine <laughs> konuşayım. Ve ardından denizaltının yeri Aselboy tarafından net olarak belirleniyor. İlgili yer, koordinat geri istihbarat, keşif, gözlem, elektronik harp uçağına yukarıya bildiriliyor. Uçak, uçağın içindeki görevliler bu denizaltının yeri belirlenen denizaltının imha edilmesi için, durdurulması için gerek denizdeki savaş gemilerine, Gerek denizaltılara, gerek karadaki birliklere, gerek hava birliklerine ilgili koordinatı veriyor. En uygun, en yakın birlik o düşman denizaltısını bum puf ediyor. Vay babam vay. Dehşetül manyak bir sistem. Aselsan'dan Asel boy. Boy boy tıpalar çaktırıyor. Lübnan-İsrail gerilimi her geçen gün artıyor ve artık sayılı saatler, sayılı günler iddiaları bu yönde. Şimdi İsrail'den Lübnan'a saldırı olacak. Bu açık ve net tüm basında, Amerikan basınında, İsrail basınında ve Lübnan basınında da yazılıyor. Lübnan Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada biz aracılara ricada bulunduk. Rica ettik ki İsrail kısıtlı bir saldırı yapsın. Nasıl? Evet, aynen böyle. Yanlış duymadınız. İsrail tarafından Lübnan'a saldırı olacak. Lübnan Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada İsrail ve Hizbullah arasındaki saldırı kısıtlı olacak. Yani böyle sınırlı alanlarda olacak. Hani tamam, antlaşmalı, gel dövüşelim, vuruşalım, buradan çekilelim, buraya İsrail askerleri girsin. İran, Perslerin devleti Lübnan'da gerekli yerlere İsrail'e veriyor. Bakın bu işte başka bir izahat ve açıklama yok. Böylece İsrail hem Suriye'de Golan Tepelerine daha da yerleşmiş olacak, hem de Suriye'deki Golan Tepelerinde işgal ettiği, İsrail'in işgal ettiği yerlere Lübnan'dan gelecek olan farklı saldırılara karşı orada bir güvenlik bariyeri oluşturuyor. Hem de diğer taraftan Gazze eksenindeki olayları unutturmaya çalışacak İsrail, Hizbullah, İsrail, İran, Pers kafası. Adeta Türkiye önünde bir set oluşturuyor Ziyonlar, İsrail. Çünkü kahraman Day Muzaffer Türk ordusu, biz güneye gidiyoruz. Biz güneye gittikçe aşağıdan Ziyonlar, İsrail kuzeye doğru gelmeye çalışıyor. İşte olaylar böyle. Gündüz müsait değilim, akşam gel. Akşam müsait değilim, gündüz saat on ikide gel. Lübnan, Hizbullah, İsrail, Pers antlaşmalar güzel işliyor. Ve Türkiye-İsrail arasında akşamdan sabaha yaşanan büyük gerilim, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan akşam yaptığı açıklamada gerekirse İsrail'e de gireriz dedi ve İsrail'de kızılca kıyamet koptu. İsrail ne yapacağını şaşırdı, nasıl açıklama yapacağını şaşırdı. Şimdi Sayın Erdoğan bu açıklamayı durduk yere mi yaptı, yoksa artık kapalı kapılar ardında kadim Türk devlet haklı birçok görüşmeler, birçok bilgi birikiminin gelmesinin ardından İsrail'e bu uyarı yapıldı mı? Evet, aynen o şekilde. Çünkü İsrail Lübnan'a girecek. Dediğim gibi Lübnan'da bir ön bariyer oluşturmaya çalışıyor. Türk ordusu Türkiye güneyden aşağı gelecek. İsrail de kuzeyden güneye ilerlemek için orada bir sınır oluşturuyor. Lübnan işgali bu eksende Türkiye, Türk devlet haklı bu çıkışla beraber, bu açıklamayla beraber İsrail'e, Ziyonlara net cevap verilmiş oldu. Ne yaparsanız yapın boş. Türk ordusu karşınızda, Türk ordusu sizi elbet ama elbet ezer ve geçer Allah'ın izniyle.
dedi. Bu açıklamanın ardından tabii gerilimler yaşandı. Çok büyük gerilimler. İsrail tarafı, İsrail Dışişleri Bakanlığı hemen Sayın Erdoğan'la ilgili ve Türkiye ile ilgili aklınızı başınıza alın. Ey Erdoğan, sonun Saddam gibi olur mesajı verdi. Ey İsrail, asla ve kat'a Türk milleti devletinin başını yalnız bırakmaz. Türk milleti içeride siyaseten sıkıntılar olabilir. İçeride siyaseten birbirimize böyle ayrı gayrı olabiliriz. Ama ve lakin söz konusu vatansa, söz konusu bu milletin birliği, bütünlüğü ve misak-ı milli topraklarımızın güvenliği ise, söz konusu al bayrağımızsa topunuzu ezer geçeriz. Siyasi farklılıklarımızı bir kenara bırakır, devletimiz için, milletimiz için, al bayrağımız için, vatanımız için karşımızda kim olursa olsun asla ama asla, asla ama asla geri adım atmak yok. Tabii bu açıklamanın ardından bugün Türkiye'den de İsrail'e yapılan açıklamada aynen mukabilinde İsrail'e cevap verildi. Netanyahu'nun sonu Hitler gibi olur mesajı İsrail'e verildi. Şimdi bunlar uluslararası politika, uluslararası siyaset arenasında dönen olaylar ve kelimeler ve cümleler ama dolu dolu olaylar. Çünkü Türk devlet aklı büyük bir tehdidi artık net bir şekilde görüyor, net bir şekilde ona karşı önlem almaya çalışıyor, net bir şekilde söylemleriyle karşıdaki tehdit unsurlarını uyarıyoruz. Atalarımızın yüzyıllarca at koşturduğu, atalarımızın güvenle huzurla yönettiği topraklarda ve dahi misak-ı milli hudutlarımıza göz diken kim varsa gözlerini oyarız mesajı bu şekilde verilmiş olundu. Türkiye-İsrail ilişkileri inanılmaz derecede gerildi ama bu gerilme bir yerde bir rahatlama olur mu ya da bu gerilme daha da büyür, farklı bir yola doğru gider mi? İlerleyen süreçte neler olacağı, neler biteceği aslında Amerika'ya da bağlı. Amerika'da Trump, seçimler, bakalım ondan sonra durum ne olacak, ne bitecek. Ama ve lakin şurası da güzel bir nokta. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu açıklaması. Biz Libya'ya nasıl girdiysek, biz Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de öyle gireriz demesi Sayın Erdoğan'ın aslında burada bir tokatla iki şamar atılmış oldu. Hem İran'a, Pers kafasına, hem İsrail'e, Ziyonlara. Nasıl? Karabağ'da İsrail diyordu ki biz Azerbaycan'a yardım ettik. Karabağ o şekilde kurtuldu. İran diyordu ki biz Azerbaycan'a yardım ettik. Karabağ o şekilde kurtuldu. Türkiye'de bu şekilde demiş oldu ki ne sen İsrail ne sen İran, ben Türkiye olarak can kardeş Azerbaycan'a yardım ettim ve Karabağ'a girdik. Karabağ'a giren kahraman Azerbaycan Türk orduları bizim ordumuz, canımız, ciğerimiz, kanımız. Ne Pers'tir ne Ziyon'dur. Biz biriz. Azerbaycan, Türkiye. Tam da bu açıklamaların ışığında bir de ortaya ulan sen nereden çıktın zırtırı botluk diyeceğimiz bir adam. Hollandalı, aha da şu eleman. Hollanda aşırı sağcı, Türk düşmanı, Türkiye düşmanı ama katıksız böyle. Katıksız bir domuz Geert Wilders Türkiye hakkında yaptığı açıklamada Erdoğan İsrail'i tehdit etti. Türkiye'yi NATO'dan çıkarmalıyız, NATO'dan atmalıyız dedi. <laughs> <laughs> Neye atıyorsun lan? Neye atıyorsun? Suratı pohlu. Neye atıyorsun? Sen kimsin? Boyun kadar konuş. Posun kadar konuş. Türkiye NATO'dan bugün çıksın, yarın NATO diye bir şey kalmaz. Bunu hepsi çok iyi biliyor. Tabii bu benzer açıklamaları İsrail de yapıyor. Türkiye'yi NATO'dan çıkarın diye, ama Amerika'nın, Avrupa'nın, İngiltere'nin tıpası yemez. Tıpası yemez çünkü bir şekilde Türkiye'yi NATO'dan atacak yönde adımlar atarlarsa günün sonunda Türkiye, Orta Doğu'nun tam göbeğinde, dünyanın göbeğindeki Türkiye, yukarıda Rusya, Türkiye, Türkiye diyor, el çırpıyor. Aşağıda Çin, Türkiye, Türkiye diye el çırpıyor. Bizim onların hiçbirine ihtiyacımız yok ama milli menfaatlerimiz gereği madem öyle Avrupa, Amerika, haydi bakalım. Amerika'nın, Avrupa'nın, İngiltere'nin bütün planları alt üst olur. Biz şimdilik NATO'dan korunmak için NATO'dayız. Bunu zaten her daim söylüyoruz. Yarın bir gün Türk Birliği, Turan orduları, bunu tam manasıyla kurduk mu, hayata geçirdik mi? Ondan sonra NATO'nun totoşuna dekmeyi basar. Moskova'nın da Çin'in de totoşuna dekmeyi basarız. İhtiyacı olan, bizimle işbirliği yapmak isteyen gelin oturun konuşuruz deriz hepsine. Amerika'ya da, Avrupa'ya da, Rusya'ya da, Çin'e de. Şimdi Hollanda aşırı sağcı Geert Wilders <laughs> Türkiye'yi NATO'dan kovacakmış. Hadi bakayım. Ve Türkiye-Suriye arasında inanılmaz derecede yakınlaşma devam ediyor. Bu yakınlaşma bir taraftan İsrail'i, diğer taraftan Amerika'yı çok büyük tedirgin ediyor. Ne oluyor? Geçtiğimiz günlerde Suriye, Şam yönetimi Esad nereye? Rusya'ya gitti. Moskova, Kremlin'de Putin'le görüşme yapmıştı. Bu Türkiye, Rusya, Suriye arasında üçlü bir görüşmenin ve zeminin oluşması olarak yorumlandıydı ve şimdi Ağustos ayı içinde iddia o ki Arap basınında Ağustos ayı içinde Erdoğan ve Esad tam da bu noktada görüşecek. Nerede görüşecek? Erdoğan-Esad görüşmesi artık zamana kaldı. Yani zaman çok yakın. Görüşme için, görüşülecek yer için MİT devrede. MİT şimdi en uygun üç noktayı belirledi. Bu üç nokta içinde bir noktada görüşme olacak ama görüşme olacak yer herhalde görüşme olacak ana kadar basına, kamuoyuna bildirilmeyecek. Güvenlik tedbirleri amacıyla. Fakat bir taraftan Arap basını, diğer taraftan Rus basından iddialar şu şekilde: Irak, Türkiye, Suriye sınırına yakın, böyle üç ülkenin de yakın olan bir yerde kritik bir noktada. İsmi açıklanır, ben ismini burada söylemeyeyim. Orada görüşmenin olacağı iddia ediliyor. Türk devlet haklı, en doğrusunu bilir, en iyisini bilir. Bu görüşme yapılacaktır. Eğer ki bu görüşme gerçek manada hayat bulursa, görüşme sağlanırsa inşallah olur diyoruz. Çünkü on üç yıllık süreçte birçok olaylar yaşadık. on üç yıllık süreçte Arap Baharı'ndan başladık. Ardından dünyanın dört bir tarafında büyük değişim ve dönüşümler yaşandı. İngiltere A B'den Brexit yaptı. Avrupa Birliği'nden çıktı. Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Çin-Tayvan gerilimi en yüksek seviyeye geldi. Korona sürecini atlattık. Ve ve ve.
İsrail, büyük İsrail hayalleriyle, arz-ı mevut hayalleriyle bir taraftan Gazze, Filistin, orayı imha etme, oradaki ayak izini büyütmeye, diğer taraftan Lübnan'ı ve Suriye'de işgal edeceği yerleri büyütmeye çalışıyor. Artık bu işte Türkiye Esad'la antlaşma, uzlaşı bulma ve ardından Yahudi Ziyonların bütün oyunlarını alt üst etme, azgınlaşan Ziyonların bütün planlarını bozma noktasında sınırlarımızın, misak-ı milli sınırlarımızın güneyine kadar düzeltelim, ilerleme ve harekat. Çünkü aşağıdan, kuzeyden Ziyonlar geliyor. Esad'la anlaşırsak ne olur? Esad'ı İsrail'in üstüne salarak gerekli tüm mühimmatları veririk. İHA'lar, SİHA'ları takviye yardıma gönderirik. Ardından kudursun Ziyonlar, kudursun İsrail. Olmaz olmaz deme, olmaz olmaz deme. Bir planlar yapılıyor, bir planlamalar yapılıyor. Tüm bu planlamalar içinde Türk devlet aklı en doğru planlamayı yapar ve adımı ona göre atarız. Çünkü değişen ve dönüşen dünya düzeninde Türk dünya düzeni için bir ve beraber ileri, daim ileri. Onların planlarını boza boza, onların hayallerini yıka yıka bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, saymadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Türkiye'yi seven Müslüman olmayan milletler, devletlerle beraber ileri, daim ileri. Ne diyoruz? Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.